Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 4. Sınıf Fen Bilimleri ders kitabı SDR İpekyolu Yayıncılık sayfa 112, 113, 114, 115, 116 ve 117 işleyeceğiz. Maddenin halleri, metni, soruları ve cevapları. 1. Soluduğumuz hava maddenin hangi halidir? Cevap: Maddenin gaz halidir. 2. Çevremizdeki maddelerden hangileri konuldukları kabın şeklini alır? Neden? Cevap: Çevremizdeki gaz halindeki maddeler konuldukları kabın şeklini alır. Çünkü tanecik yapısı bakımından ayrı bir halde yer almaktadırlar. 3. Çevremizdeki hangi maddelerin şekilleri dışarıdan bir etki olmadıkça değişmez? Cevap: Katı hal maddenin molekül yapısı olarak en düzenli olduğu halidir. Moleküllerin arasında mesafe yok denecek kadar azdır ve bu moleküllerin birbirine uyguladıkları çekme kuvveti çok fazladır. Bu molekül yapısından dolayı katılar sert ve yapısını koruyan maddenin bir halidir. Bu özelliklerinden dolayı katılar dışarıdan bir kuvvet görmedikçe şekillerini koruyabilirler. Alınan bu kuvvet sonrası katılar ezilme, kırılma, parçalanma, büzülme yaşayabilir. Soru: Maddeler doğada hangi halde bulunur? Yukarıdaki resmi inceleyelim ve suyun doğada hangi hallerde bulunduğunu belirtelim. Cevap: Maddeler doğada sıvı, katı ve gaz halinde bulunmaktadır. Yukarıda var olan resimde su katı ve sıvı halde bulunmaktadır. Soru: Arkadaşlarımızla 2-3 kişilik çalışma grupları oluşturalım. Grup arkadaşlarımız arasında görev paylaşımı yapalım. Cevap: Öğretmeniniz yardımıyla gruplarınızı oluşturunuz. Soru: Etkinlikte kullanılacak maddeleri masanın üzerine koyalım. Duyu organlarımızı kullanarak maddelerin birbirine benzer ve birbirlerinden farklı özelliklerini bulmaya çalışalım. Sonuçları defterimize kaydedelim. Cevap: Sıvı ve katı olarak maddeleri ayırt edebiliriz. Soru: Sıvı maddelerden olan suyu önce cam kaba, sonra bardağa, en sonda fincana sırayla ve ayrı ayrı boşaltalım. Aynı işlemi süt, kolonya ve sıvı yağ için de yapalım. Ve bu maddelerin şekillerini gözlemleyelim. Gözlem sonuçlarını defterimize kaydedelim. Cevap: Bu maddeler konuldukları kaba göre hacim özellikleri gösterecektir. Soru: Bardağın, cam kabın ve kalemin şekillerini gözlemleyelim. Ve her glasın içine kalem ve cam bardağı koyalım. Bu cisimlerin şekillerinde değişmeler olup olmadığını tartışalım.
Cevap: Bu cisimler sert maddelerden meydana geldiği için değişmeler gerçekleşmez. Soru: Sıvı maddeleri değişik kaplara koyduğumuzda hangi şekli aldı? Cevap: Kabın şeklini aldı. Soru: Beher glasın içine kalemi ve cam bardağı koyduğumuzda şekillerinde değişme oldu mu? Cevap: Hayır, değişim olmadı. Soru: Bu maddelerin şekilleri için neler söyleyebiliriz? Cevap: Sıvı olan maddeler kondukları cisimlerin şeklini almaktadır. Soru: Kullanım amaçlarına göre belirli bir şekilleri de vardır diyebilir miyiz? Cevap: Evet diyebiliriz. Soru: Peki gazların varlığını nasıl anlarız? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: Gazların varlığını kalıplar içerisine doldurarak anlayabiliriz. Balon, toplar ve tüpler gazların varlığına en güzel örneklerdir. Soru: Topun içine doldurup şişiren nedir? Cevap: Topun içini doldurup şişiren gaz yani havadır. Soru: Balonun içine üflediğimiz havanın şeklinin nasıl olduğunu tartışalım. Cevap: Balonun içine üflediğimiz havanın şekli yoktur. Gazlar bulundukları kabın şeklini alırlar. Soru: Şişe içindeki havanın şeklini tartışalım. Cevap: Şişenin şeklini alırlar. Soru: Balon ve şişenin içindeki havanın şekli hakkında neler söyleyebiliriz? Cevap: Balon içindeki balonun, şişenin içindeki ise şişenin şeklini alırlar. Soru: Öğrendiğimiz bilgiler gazlar için de geçerli midir? Cevap: Evet, geçerlidir. Soru: Elimize birkaç tane buz parçası alalım ve bir süre bekleyelim. Buzda ne gibi değişimler gözlemlediğimizi defterimize yazalım. Cevap: Buz zamanla erimeye başladı, en sonunda sıvı halini aldı. Soru: Biz de bir maddenin farklı hallerini örnekler bularak sınıfta arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Maddenin katı ve sıvı gaz hallerine örnekler getiriniz. Katılara kalem, tahta, sıvılara gazoz, su, gazlara top örneği gösterilebilir. Soru: Peki maddelerin katı ve sıvı gaz hallerinin özellikleri neler olabilir? Cevap: Bir hacmi ve kütlesi olan cisimler madde olarak tanımlanır. Bu maddeler çevre koşullarına göre farklı hallerde bulunur. Bunlar katı, sıvı ve gaz hali olarak sınıflandırılır. Maddenin bu üç halinin de özellikleri birbirinden farklıdır. Maddenin katı hali. 1.
Molekül yapısının en düzenli olduğu maddenin hali. 2. Katı molekülleri arasındaki çekim kuvveti çok fazladır. 3. Belirli bir şekle sahiptir, belirli bir hacimleri vardır. 4. Katı halindeki madde sıkıştırılamaz. Maddenin sıvı halleri. 1. Molekül yapısı katılara göre daha düzensizdir. 2. Belirli bir şekilleri yoktur, konuldukları kabın şeklini alırlar. 3. Sıvı haldeki maddeler çok az da olsa sıkıştırılabilir. 4. Belirli bir hacimleri vardır. 5. Sıvı halindeki maddeler akıcıdır. Maddenin gaz hali. 1. Maddenin en düzensiz halidir. 2. Belirli bir şekilleri ve hacimleri yoktur. Kabın şeklini ve hacmini alırlar. 3. Gaz halindeki maddeler sıkıştırılabilir. 4. Gaz halindeki maddeler uçucudur. Soru. Madde doğada 3 halde bulunur. Bunlar maddenin katı, sıvı ve gaz halidir. Çevremizde madde örnekleri bularak aşağıdaki çizelgeye yazalım. Maddeleri katı, sıvı ve gaz şeklinde gruplandırarak bunların özelliklerini örnekteki gibi yazalım. Maddenin adı: kurşun kalem, katı. Sert ve belirli bir şekli vardır. Kaya, katı, sert ve belirli bir şekli vardır. Demir tozu, sert ve belirli bir şekli vardır. Kömür, sert ve belirli bir şekli vardır. Bakır, katı, sert ve belirli bir şekli vardır. Su, sıvı, sıvıdır ve belli bir şekli yoktur. Süt, sıvı, sıvıdır ve belli bir şekli yoktur. Sıvı yağ, sıvıdır ve belli bir şekli yoktur. Doğalgaz, gazdır ve belli bir şekli yoktur. Oksijen, gazdır ve belli bir şekli yoktur. Su buharı, gazdır ve belli bir şekli yoktur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.